Selamlar güzeller. Ne yapıyorsunuz? Ay, bakalım bu kamera açısı iyi olacak mı? Gül cemalimi rahat rahat, <laughs> gül cemal ya. Rahat rahat görün diye kameranın altına peçete yerleştirdim. Sizi koydum şeye. Cup holder'a. İşe gidiyorum. Bütün gün boyunca hiçbir şey çekmedim. Hiçbir şey çekecek halim yoktu bugün. Bugün ben böyle bir Siz Türkler nasıl dile getiriyor? Boktan bir halindeyim. Ruh halimin boktan olması için hiçbir sebep yok. Çok şükür. Birazcık Charlie rahatsız gibi o. Ama onun dışında hiçbir sebep yok. Fakat neden bilmiyorum. Böyle içimde bir sıkıntı var. Tadım yok. Sabah uyandım. Ay cehennem gibi sıcak, yine başlatacağım şimdi. Basacağım küfür San Diego'nun havasına. Sabah uyandım. Tamam mı? Kaç civarı uyandım ben bugün? 9.30 gibi falan uyandım. Muhteşem yorumlarınıza. Ya çok teşekkür ederim. Dünkü videoyu sevmişsiniz. Birçok kişi kayınvalidemin ne söylediğini anlayamamış orada. Hususi kestim orayı, küfrediyordu. <laughs> Türkçe bir küfür. Nereden öğreniyor bu lafları bilmiyorum. Hiç huyum değildir. Oha o ne gibi? Gözümün önünden şeyler uçuşuyor. Türkçe küfür ediyordu diye orayı kestim. Artık küfürün ne olduğunu bilmenize gerek yok herhalde. Küfür ettiğini söylemem yeterli. Zaten duymayın diye kestim orayı. Oo, çocuğum. Okay, you can go. Sorry. Az daha çocuğu eziyordu. Be gerizekalı, sen de öyle atlanır mı bisikletli çocuk? Allah. Önünde arabalar vardı, görmedim yani. Yoksa asla bir trafik canavarı olduğumdan değil. <clears throat> Ne diyordum? Kayınvalidem küfür ediyordu diye kestim orayı. Sabah 9.30 gibi kalktım. Muhteşem ötesi yorumlarınızı okudum. Çok teşekkür ederim gerçekten. Sonra yalnız ben baş ağrısıyla uyandım. 3 gündür benim çılgınca başım ağrıyor. Yani bunun muhtemelen sebebi bu aşırı sıcaklar. Su tüketiyorum. Ne kadar olursa elimden gelince içmeye çalışıyorum ama yani ben de bir insanım, bir yere kadar içebiliyorum su. Gene de günde 2 litre suyumu içmeye çalışıyorum. Ama sıcak bende biraz baş ağrısı yapıyor diye tahmin ediyorum. Yani kendi kendime doktorluk taslamak da istemiyorum ama ben mi geçiyorum? Kim geçiyor ya? Sapıttım. Arkamdaki de çatladı, girdi arabanın içine. Zekalı. Bekleyeceksin işte. Kırmızı ışık var. Salak. Şuradan pis pis bakayım diyor ben ona pis bir bakış. Annem kaymışsınız. Bu kabul edilemez. Olmadı. Neyse. Zaten katlanınca göbeğimi görüyorsunuz. Görmeyin.
Ha. Hele bana bir korna çal çabuk git diye. Bütün sinirimi senden çıkarayım. Neyse ne diyordum? <clears throat> Böyle yani. Sabah kalktım erkenden mesajlarınızı okudum. 5 kere de söyledim bunu artık baydınız. Sonra başım ağrıyordu ve biliyorsunuz dün biz çamaşır yıkadık sonunda. O çamaşır yıkamak tabii ki bana iyi gelmedi. Bel ağrısıyla uyandım sabah. Çünkü sepet falan taşıdım. Yani aslında taşımam mı lazım, taşımamam mı lazım bilmiyorum. Çünkü diyorlar, doktor diyor mesela 25 pound'un üzerine bir şey taşıma, hemen hemen 10 kilo. 10-11 kilodan ağır bir şey taşıma diyor. 11 kilodan ağır değildir muhtemelen taşıdığım da her şeyi de Charlie'ye taşıtamam yani. Hamileyim diye sırf naz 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 da yapmak istemiyorum. Zaten adam eşek gibi çalışıyor. Her şeyi o taşıyor ediyor. Ben de hiçbir şeyin elinden tutamazlık yapmak istemiyorum sırf hamileyim diye. Her neyse biraz taşıdım. Oh, birazcık taşıdım. Sonra belim ağrıdı sabah. Belim ağrıyor, başım ağrıyor diye gittim yattım tekrar 11.30 civarı. Yuh, 1.30'a kadar uyumuşum. Bir uyandım kanter içinde. Ondan sonra bir şeyler yedim. Falan filan derken yani böyle hiçbir şey yapmadığım bir gün oldu. Hiçbir şey yapmadım bugün. Sabah yorumlarınıza cevap vermek niyetindeydim. Vermedim, tembellik ettim. Yeri silmem gerekiyordu bugün. Silmedim, tembellik ettim. Yarın izin günüm. Yarın da İbo görüşmek istiyor. İbo ne de olsa bu videoları izlemiyor. Rahat rahat atıp tutabilirim. Ama sabah kalkınca inşallah bugün hissettiğim gibi hissetmeyeceğim. Biraz daha enerjik olacağım ve yerlerimi silerim gitmeden önce. Birazcık bulaşık vardı, onu yıkayacaktım. Kayınvalidem dedi sen çalışıyorsun bugün yapma ben yıkarım falan filan. Kıyamet. İyi dedim de canıma minnet. Ay gitme aşağı, sinir etme adamı. Neyse. <clears throat> Böyle yani. Çok verimsiz bir gün oldu. Hatta bugün hiç video bile çekmeyecektim. Bir ilk olarak. Bir aydır çekiyor muyum ben bu videoları? Ay bu arada dünkü videonun tarihini yanlış koymuşum. 28'i koymuşum. Halbuki 27'siydi. Neyse. Bugünkünü de 28'i koyacağım. Siz anlarsınız. Öyle arada saçmalıyorum. <clears throat> Böyle koymayacaktım işte video. Ama dedim beklerler. Gerçi bu koyduğumda sayılır mı yani? Arabanın içinde 10 dakikalık muhabbet. Gerçi belki iş yerinden çıktıktan sonra belki bu sefer dönüş yolunda da yaparım aynısını. Fakat dönüş yolunda tek dezavantaj karanlık oluyor. Ve karanlıkta ya zaten şu anda da bir görüntü kalitesi anlamında bir şey yok. Suratımı görüyorsunuz araba kullanırken ama hani bir de <laughs> hiç görememek var yani. <clears throat> O yüzden dönüşte bakalım. Belki biraz daha eklerim. Öyle. Charlie'nin birkaç gündür boğazı ağrıyor. Böyle hani boğazınız gıcıklanır ya. Ben netekim hasta olduğumda öyle başlamıştı benim. O yüzden ben Charlie'ye diyorum sen galiba şifayı benden kaptın diye. Ama o Grip olmadığı, sinüzitlerinin ya da sinüslerinin azlığını düşünüyor. Ay nasıl sıkıcıyım. Ay şu muhabbetten şu andan zevk alıyor olamazsınız. Şu an ben kendimden sinir oldum. Ben kendimden haz almadım yani. Siz benim neyimden haz alacaksınız şu an. Bugün böyle arkadaşlar ya. Hatta sanırım bu videonun başlığını da bugün böyle koyacağım. Bu arada bugün böyle <clears throat> bir kargo şarkısıdır aynı zamanda. Ay. <clears throat> Bugün gene yavrumun... Bugün bu arada tam 26 haftalık hamileyim. Tam 6,5 aylık oluyor. İnanamıyorum. 2 hafta sonra 3. trimester'a, 3. What the hell, bu ne? 3. dönemine gireceğim hamileliğin. Şaka gibi. Ne kadar çabuk geçiyor zaman. 2 hafta sonra 3 ve 3. dönem bayağı daha tabii zor oluyormuş. Bakalım göreceğiz. Şu an mesela ayak tırnaklarımı kesmek falan <laughs> zorlaşmaya başladı. Oje falan sürmüyorum zaten. Ne elime ne ayağıma. O yönden bir sakıncam yok. Paspal paspal geziyorum da. Sen sonuçta tırnaklarımı kesmem lazım yani. Şu an en son kestiğimde 2 gün önceydi. Yavaştan zorlaşmaya başladı. Yapacak bir şey yok. Yani artık son haftalarda ya gideceğim pedikür yaptıracağım. Yani salonlardan birinde kestireceğim. <laughs> Ya da Charlie oturup kıtır kıtır kesecek, yapacak bir şey yok. Yani Charlie'nin bundan şikayet olacağını sanmıyorum da ben birisi ayağıma dokununca aşırı huylanıyorum. Pediküre gittiğim zaman da öyle karşımdakilerin burnundan getiriyorum. Güle güle huylana huylana tekmeleye tekmeleye. Bilmiyorum nasıl olacak. Charlie yapar herhalde. Bakalım. Bakalım. Yani ben onun öyle bir durum olsa ben onun tırnaklarını keserdim. Ne olacak? Karı kocayız biz. Ay sanki böyle 50 yıldır evli, içi geçmiş çiftler gibiyiz değil mi? Şu anda arkadan gelen görüntü de muhteşem. Çünkü tadilat var. 8 senedir bitemeyen tadilat var burada. Gözümden uyku akıyor. Deli gibi uyudum. Daha neyine uyumak istiyorsun anlamıyorum Bilgen ya. Kanter içinde uyanmışım. Hemen soğuk bir duşa girdim. Bildiğiniz resmen soğuk duş aldım. Uyanayım diye. Ama yok, uyanamadım. Bugün çalışacak olmanın tek güzel yanı klima olması restoranda. Başka da güzel bir yanı yok. Ay çok ben aşırı tembel bir insanım. Bunu kabul ediyorum ya. Var mı aranızda benim gibi miskin olan, içinden hiçbir şey yapmak gelmeyen? Şu an mesela bıraksanız o kadar uykunun üzerine biraz daha uyurdum yani. Uyuyabilecek olsam. Ben de böyle bir insanım.
Work, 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 work. La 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 work. Şarkının sözlerini bilmiyorum çünkü. Nere nere work, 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 work. Bilgen bilgen work, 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 work. Ay yok ya. Bugün benim tadım yok. Sabah bizim gelinle konuştum. Bana tanemin videolarını gönderdi. Allah'ım ya Rabbim, dünyanın en tatlı şeyi ya. Çıldırıyorum, dünyanın en tatlı şeyi. Aşığım. Bayılıyorum. Geldim ben arkadaşlar. Kurtuldunuz benden. Bu kabus sıkıcı muhabbetimden sonra. Aa, bir dakika. Yani hiçbir biriniz yol vermezsiniz ya. Adam insan mısınız siz? Resmen öküz benim. Bak ya. Senin... Ama canım ben yol vermezlerse alınır diye bir durum var biliyorsun. Şöyle alacağım çünkü bu öküz bana yol vermedi. Gerizekalı. İt. Geldi it deme. Bu sefer haklıyım it demekti. Bu sefer içimden kopa kopa söyledim. Ya görüyorsun benim sinyalim yanıyor. Neyse zaten sıcak. Beni galiba sıcaklar böyle asabi yaptı. Yoksa biliyorsunuz aşırı böyle bal gibi dünya tatlısı bir insanım. Sizi seviyorum. <laughs> Üzgünüm sıkıcı olduysa. Akşam daha bir tatlı, daha bir kendime gelmiş çekmek istiyorum. Ümit ederim. Bakalım. Yaşayıp göreceğiz. Hoşçakalın. Selam ballar. Ben geldim. Saat 10. İşten çıktım. Ve moralim bombok. Bugün ben işteyken, hatta ben buradan gitmeden mi konuşsam sizinle? Şimdi araba kullanırken şu an var olan ışık da gidecek. O yüzden biraz konuşayım, ondan sonra kullanmaya başlayayım. İşteyken bugün <clears throat> bir takipçim bana Facebook'tan yazdı. Biz bu çocukla daha önce de konuşmuştuk. Ve daha önce konuştuğumuzda bayağı böyle psikolojik olarak çok kötü bir dönemindeydi ve intiharın eşiğinde olduğunu söylüyordu bana. Ben de bir başka takipçimle bir şekilde görüşmüşlerdi. Sanırım başka takipçim de diğer görüştü kişi. Bir şekilde böyle psikolog gibi bu konularda destek verebilecek birisiyle onları konuşturmuştum ve <clears throat> yani bu düşüncesinden o dönem için vazgeçmişti diye ümit ediyorum. Bugün ben işteyken bana yazmış. İşte tekrar aynı düşünceler içerisindeyim. Birazdan kendimi pencereden atacağım. İşte seni çok seviyorum vesaire vesaire. Moralim bok gibi oldu tabii ki, tahmin edersiniz ki.
Bir insan böyle bir durumda ne yapar? Ne yaparsınız yani birisi size birazdan kendimi pencereden atacağım dese? Birincisi bu konuda yani cidden ne yapabilirim? Gerçekten onu düşünüyorum. Tabii ki kendisiyle konuştum, yapma etme, tekrar konuşalım. O işte psikolog kişiyle dedim. Kendisi irtibat bilgilerini kaybetmiş o kişinin. Bende de yoktu ama yani ben bugün Instagram'da yazsam, çünkü bir sürü işte doktor vesaire, avukat, bir sürü takipçim var. <clears throat> Bir psikolog da bulunurdu yani. Hiç değilse çocuğun o an için konuşup rahatlaması için yardım edecek birileri illa bulunur. Bir de ben işteydim. Kalabalıktı da yani bir yandan yazıyorum, bir yandan çalışmaya çalışıyorum. Çok fazla konuşamadım da kendi kendimi yedim. Sonra çocuğa da kızdım. Yani yardım etmeme izin vermiyorsun. Elim kolum bağlı. Yani kafayı yediriyorsun bana burada diye. Sonra bir daha ses soluk çıkmadı. İnşallah öyle saçma sapan bir şey yapmamıştır. Yani böyle bu konularda konuşmayı sevmiyorum aslında. Çünkü etkilenebilecek çok insan var ama <clears throat> özellikle yaşı küçük takipçilerim, yani hayatta hiçbir şey insanın canına kıymasına değmez. Her şeye bir çözüm bulunur. Her şey her zaman bir çözüm bulunur yani. Şu an cidden elim yüreğimde saatlerdir nasıl karnıma resmen sancı girdi. Dedim bak ben hamile yani. İki de bu hamilelik şeyini kullanmak istemiyorum ama öyle hamileyim yani. Böyle şeylere üzülüp kafayı takınca daha da kötü oluyorum. Ve o saatten beri sancım var yani. <clears throat> Aklımda çocukta yani numarası yok ki arayayım. Hani annesine babasına haber vereyim, polise haber vereyim. Böyle yani. Bok gibiyim. O yüzden ona bayağı canım sıkıldı. Şu an yani bugün ona canım sıkıldı. Zaten sabahtan beri diyordum size böyle bir sıkıntılıyım, bir şey vardı. Herhalde bu muymuş, böyle bir üstümde ağırlık vardı. Şu anda da patlayacak gibiyim. <clears throat> Hiçbir şey hayatta, hiçbir şey insanın canından daha kıymetli değil. Hepimizin çok karanlık zamanları oluyor. Hepimizin, benim bile kendimi hani hiçbir zaman böyle bir şeye kalkışmadım ama aklımdan geçtiği anlar oldu ama hayır yani hayat her şeye rağmen devam etmek zorunda ve biz de devam etmek zorundayız. Neyse, size bunlarla içinizi daraltmak istemiyorum ama <clears throat> oldu. Bu yaşandı ve şu an ne yapacağımı bilmez haldeyim. Ne yapılır böyle bir durumda? Yani tanıdığım biri olsa ailesine haber vereyim, polise haber vereyim. Yani sadece ulaşma kaynağım Facebook. Böyle arkadaşlar işte. Her neyse. Canım bayağı sıkkın. Şimdi işten çıktım. Karnım ağrıyor. Yani kasıklarımda böyle ağrı var.
Eve gideceğim. Sonra uyumaya çalışacağım. <clears throat> Çok bugün tatsız bir video oldu sizler için de. Kusura bakmayın. Ümit ediyorum bundan sonra daha keyiflilerini çekebileceğim size. Yok ya, yani böyle şeylere cidden yani kim etkilenmez ki? Kim üzülmez ki? Bir de elden hiçbir şey gelmemesi çok üzücü. Hepimizin yani ne bileyim, benim de gerçekten hayatta çok karanlık dönemlerim dediğim zamanlar oldu. Hem Türkiye'de hem Amerika'da. Ama bir şekilde hayata tutunmak, güçlü olmak zorundayız yani. Hayat sadece güzelliklerden, günlük gülistanlık günlerden ibaret ne yazık ki değil. Keşke olsa değil mi? Ama değil. Hepimizin bir derdi var, para derdi var. Ne bileyim aile sorunları var. Aşk acısı falan hiç bana şey yapmayın bile yani. Aşk acısı insanın kendisini öldürmeyi düşünmesi için bile geçerli bir sebep değil asla. Yani kendini aşk acısı için öldüren bir insanın benim gözümde değeri sıfır açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Çok büyük zayıflık olarak görüyorum. Hepimiz aşk acısı çektik. Ben nefes alamadığımı biliyorum üzüntüden, ağlamaktan. Ruh gibi gezdiğimi biliyorum. <clears throat> Uyku ilaçlarıyla uyuduğumu biliyorum. Başka türlü uyuyamıyordum çünkü. Ama bir şekilde yaşıyorsun, geçiyor. Aşk acısı falan hikaye. Bu hayatta insanlar annelerini, babalarını, evlatlarını kaybediyorlar yani. Nelere göğüs geriyorlar. Ama onun dışında çok büyük şeyler var. Tabii insanların çok büyük bunalımlardan geçtiği zamanlar var ama asla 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 ölüm yaşamına son vermek çözüm değil yani. Gideceğin yerin şu andakinden daha iyi bir yer olduğunu bilmiyorsun sonuçta. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Her neyse, sizi daha fazla bunaltmak istemiyorum bu konuyla. <clears throat> Ama bütün gün göğsümün üstünde bir fil oturuyordu ve bu konu hakkında konuşmam gerekiyordu. Bir şekilde içimden atmam gerekiyor. Çocuğa da çok kızgınım. Yani inşallah böyle saçma sapan bir şey yapmamıştır tabii ki. Sebebi her ne olursa olsun. Ama bana yani hele bir yazsın bana, ben onunla görüşeceğim. Böyle işte. Sizi seviyorum. Daralttığım için üzgünüm. Hani diyorsunuz ya iyi geliyorsun bana <laughs> dinliyorum diye. Şu an bugün çok müsait mümkün olmayacak sanırım. Bugün size bu konuşma iyi gelmemiştir diye tahmin ediyorum ama hayatı paylaşıyoruz ya, bu da hayatın bir parçası işte, tatsızlık, can sıkıntısı. İbo'yla konuştuk. Yarın görüşmek istiyor. Sinemaya gidelim falan diye bir tane film varmış. Konusu neydi? Snowman midir nedir? NASA'da çalışan bir adam bilgiler mi sızdırmış onunla ilgili, gerçek hayattan hikaye miymiş neymiş, dinlemedim bile, kafam o kadar allak bullak ki. <clears throat> Yarın onunla buluşacağız. Belki sinemaya gideceğiz. <laughs> Bana şey diyor İbo'ya. Diyor ben diyor bir tane hamileyle karşılaştım. Karnı seninkinden bile büyüktü. Sen niye yürüyüş yapmıyorsun? <laughs> Kıyaslamaya bak. Dedim yani İbo ben kendim olmuşum yürüyüş. Benim yürüyecek halim mi var? <clears throat> Ki yürüyüş yapmam lazım. Doktorum da önerdi.
Yani fiziken çalıştığım için biraz açıkçası kendimi zaten ben ayaktayım hani diye geçiştiriyorum ama öyle değil. Sonuçta bu ayakta olmaya vücut alışık. Vücudun alışık olmadığı bir şey yapmam lazım. Yürümem lazım. Özellikle son aylarda çok önemli bence. Hem daha, daha kolay bir doğum yapabilmek açısından. Ya bir de çok sıcak arkadaşlar. Bu sıcak, yani bahane uyduruyorum şu an aslında. İsteyen her şekilde her durumda yürür ama şu an ben sıcaklığı da bahane yapıyorum kendime. Ya öküz gibi ama anca yola atlayın ya. Işığa dikkat etme, bir şeye dikkat etme. Ondan sonra çarpınca çarptı. Geçen gün burada bir tane adam ezilmiş. Gerçi ona vuran sarhoş sürücüymüş. Adam ölmüş ya bizim bu yolda yani. Ama cidden bunu yayarken ben anlamıyordum ama şu an araba kullanan birisi olarak mesela özellikle çok ışıklı yerlerden geçerken falan ben bazen sapıtıyorum yani. Göremeyebiliyorsun. Tamam yani bir sürücü olarak her zaman gözün yolda olmak zorunda ve dikkat etmek zorundasın ama yayalar da dikkat etmek zorunda. Öküz gibi yola atlamayacaksın. Işığa dikkat edeceksin. Yaya geçidine dikkat edeceksin. Bak bastığın yere dikkat edeceksin. Ay çok negatifim bugün. Kusura bakmayın, hiç pozitif olamayacağım. Bugün değilim yani. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, kısıra bakın. Burhan Altıntop. Avrupa yakası olmasa ne yapardım ya? Bir Avrupa yakası, bir Desperate Housewives olmasa hayat daha zor olabilirdi. Evet. Garip bir şekilde benim ruh hastalığıma iyi geliyorlar. Bazılarınızınkine de ben iyi geliyormuşum. Çok tatlısınız söylediğiniz için. Böyle bir şey söylediği bana böyle bir şeyi yani bir layık gördüğünüz için çok tatlısınız. Kafam diyor mesela. Sınavlara hazırlanıyorum. Stresliyim. Arada seni dinliyorum. İyi geliyorsun. Sevgilimden ayrıldım. Eve geldim ağlıyordum. Seni dinliyorum. İyi geliyorsun. İnanılmaz bir şey bu yani. Hani insanların hayatta böyle bir role sahip olabilmek. Ben kendime biçmiyorum. Bunu siz söylediniz diye söylüyorum ama gerçekten çok inanılmaz bir şey benim için. Çok da büyük bir şans. Hepimizin ağzının tadı hep olsa keşke. Hani dertsiz, tasasız, maddi sıkıntısız, gelecek kaygısız, sevdiklerimizle bir arada olsak hep. Yüzümüz gülse ama işte hayat öyle bir şey değil ne yazık ki. Herkes için olmuyor öyle. Neyse. Bu arada konuyla çok alakasız ama şimdi aklıma geldi. <clears throat> Videolarımda ses olayından şikayetçi olanlarınız var. Ses çok az çıkıyor, duymuyoruz diye. Neden bilmiyorum. Yani çok böyle mıy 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 mı konuşuyorum belki. Fakat videoları yayına koymadan önce editlerken sesini açıyorum. Yani normalde olan sesin üstüne biraz daha ses koyarak ekliyorum. Buna rağmen duyamıyorsun sanırım tam olarak. Üzgünüm arkadaşlar. Bağırayım bundan sonra. Böyle bağıra bağıra konuşayım o zaman. O da olmaz. Huhu, Bilgen çok yakın geçiyorsun arabalara. Bilgen, çılgın Bilgen.
Bu arada gittiğim yoldan dönmedim. Bilmem fark ettiniz mi ama gidiş yoluyla kullandığım dönüş yolu farklı. Gençler sakın geçmeyin. Sakın yola atlamayın. Az önce biz bunun hakkında konuştuk. Ezi ezi veririm. Böyle işte. Bugünkü çok saçma sapan bir vlog oldu ya. Hem giderken hem gelirken sadece arabada. Gün boyu hiçbir şey yapmamak, hiçbir şey yapasım yok. Bir de bugün ayaklarım da ağrıdı. Ana, yaşlı deyince kızıyorsunuz. Yani yaşlılık, şişmanlık ve hamilelik birleşince, bir de üstüne çalışmak birleşince cidden takati kalmıyor insanın. Ayaklarım falan şiş. Geçebilir miyim? Thank you. Thanks. O şimdi zifiri karanlık olacak. Bizim sokağa geldik. Ya Allah'ım. Bıktım bu insanlardan. İnsana düşmanım. Yolları atı atı veriyorlar kendilerine. Neyse tamam. Söz bir dakika kızım. Kız mısın erkek misin onu da anlamadım. Ben gireceğim. Sana çarpmak istemiyorum. <laughs> Sizi seviyorum. Bence ben acele etmişim dünkü videonun adını ruh emici bilgen olarak yapmak için. Bence bugün daha çok emdim ruhun. Ya geri zekalı dönüyorsan dön be. Üf. Mal. Görüyor musunuz nasıl bastım? Salak salak bir saat onun arkasında bekliyorum. Dön, sinyal veriyor, ondan sonra dönmüyor. Seninle mi uğraşacağım? Zaten cinlerim tepemde. Neyse. <laughs> Ay negatif Naciye ya. Ben kendime gıcık oldum eyvah. Videonun altında 890 milyar tane dislike olacak şimdi. Bu arada şey duymuştum. Like'lar kadar dislike'lar da iyi videolar için diye. Yani bir şekilde etkileşim. O yüzden hani bana kızıyorsunuz ya birileri bana dislike verince. Kızmayın. <laughs> Geldim tamam, park edeceğim, gidiyorum. Ben ruh hastasıyım ya. Cidden gelir gider kafalı bir insanım ben. Normal değilim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 1000 yılın vlogu oldu bence bu. Ah, görüşürüz. <laughs>